I'm afraid of the dark, especially when I'm in a park and there's no one else around.
Sevgiler, saygı, hürmetler, görmüş olduğunuz gibi İpek Hanım'la birlikteyiz. Nasılsınız?
İyiyim, harika.
İyisiniz değil mi?
Yorgunum biraz ama her gün altı buçukta kalkıyorum.
Evet. Tabii programımız hayırlı uğurlu olsun diyecektim.
Teşekkür ediyorum.
Bir uğurlu kaldı.
Uğurlu, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, evet.
Her gün altı buçukta kalkınca biraz yoruluyorsunuz.
Maşallah, maşallah. Ama erken kalkan erken yol alırmış.
Yol alır ya.
Evet ya, ya.
Ya alıyoruz ama biraz tabii çok fazla konuşuyorum.
Belli. Evet. Evet.
Ee, röportajlar falan falan derken sesim artık akşam hiç çıkmaz hale geldi.
O zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Ben sana hemen söyleyeyim.
Zencefil, limon.
Hayır. Şimdi Eminönü'ne gideceksin, Mısır Çarşısı'na.
E, hı.
Orada aktarcılar var. Oradan bir tane deve dikeni.
Deve dikeni.
<laughs> Bir tane karanfil.
Sağlıkçı do- kadına ne anlatıyor?
Bir tane tabii. Bir tane ıhlamur kökü.
Zencefil, zencefil en iyisi.
Onları <laughs> onları onları amonyanın içine koyuyorsun.
Bırakın deve dikenini <laughs> siz. Git deve dikenini geç.
<laughs> Bir güzel kaynatıyorsun. Amonyak uçuyor.
Sahi zannederler beni yanında görünce.
Sülfürik asit meydana <laughs> doğru. Yok yok, şaka, öyle bir şey yok.
Sakın yapmayın bunları ama en güzeli hakikaten zencefil.
Yok yok.
Süper.
Yani bu bilgi otomobil sporlarında bizim programda <laughs> süper oldu yani.
<laughs> Süper.
Evet valla.
Sonra lastiğinizi parlatmak için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Sonra lastik, evet. Tabii tabii evet maşallah.
Lastikleriniz parlasın diye. Ben bilmiyorum.
Evet, ne yapıyor?
Baksana leş.
Evet doğru söylüyorsun.
<laughs> Leş.
İyi bakıyor araba, iyi bakıyorsun maşallah.
Leş, leş.
Çizik mizik yok artık.
<laughs> Hiç yok.
<laughs> Peki ama siz iyi şoförsünüz, ben biliyorum.
<laughs> Artık. Ben seviyorum evet araba kullanmayı.
Çünkü evet bir iki üç dört beş yok sizde. Sadece bir iki.
Ay canım. Nasıl bir iki?
E ben bindim sizin arabaya bir kere.
Daha önce biz yapmadık mı röportaj?
Yaptık işte, onu hatırlıyorum.
Yaptık. Ben iyi kullanıyorum evet canım.
Birinci vites var, ikinci vites var, üç dört beş yok sizde.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Doğru. Fazla hızlı sevmiyorsunuz çünkü.
Çok fazla hız sevmiyorum.
Evet, bir de hep el freni.
Tek hayır hayır tek tek başımaysan hız yapıyorum.
Evet.
Mesela Tem'deysem yapıyorum ama yanımda biri varsa sorumluluk hissettiğim için yapmıyorum.
Yapıyorsunuz. Evet. Yapmıyor. Peki şimdi size bir şey söyleyeceğim. Doğruyu söyleyin. Hiç giderken, yolda giderken dikiz aynasını indirip ruj, far, makyaj yaptınız mı?
<laughs> Hayır, ben öyle yapmıyorum ki.
Doğru söyle.
Ben ben daha beterini yapıyorum.
<laughs> Aa,
Görmen gerekiyor. Ama bunu göstermeyelim. Örnek oluşturmasın, yanlış bir şey yapıyorum. Bak kendimi şu anda ne yapıyorum?
yanlış bak işte. Ya bak gördün mü? Ben seni ben senin açını yakaladım şimdi.
Ele veriyorum. Ben ne yapıyorum ama aynayı indiriyorum.
Ha. He.
İndirdikten sonra bir elime allığım, bir elimde pudram. A, bu, burada da direksiyon. <laughs> Böyle gidiyorum.
Aferin. Ya bunu bunu dediğin çok iyi oldu.
Ya. <laughs> Ya.
Bunu şimdi bütün bayanlar senin gibi yapmaya böyle girerken bir yere dizinle mi kullanayım?
Yap.
Ay başım bunu derken evet.
Ama çok az. Eskiden eskiden.
Evet.
Oo, çok eskiden yapmıştım.
If I could sing my song to you, I'll tell you how my heart is broken too.
Evet, görmüş olduğunuz gibi İpek bak pasaklı, şu şeyleri değiştir bari.
Vallahi.
Paspasları.
Dur bir dakika, bu ayar benim değil.
Evet. Senin değil. Bak bak.
Önce kemerimi takarım.
Kemerini şimdi şeyden takmıyorsun değil mi?
Kapayım kapıyı öyle konuş.
Peki. Peki bak <laughs> bir dakika öyle koy. Karanlık olsun ha. Peki tamam.
Müziğimiz de var.
Kemerinizi taktınız.
Mutlaka kemerimi takarım.
Doğru söyle, takıyor musun abi?
Yüzde yüz. Ben hiçbir şeyin numarasını yapmam, bilir halk beni. Sonra kapımı mutlaka kilitlerim.
Kilitlersin. Çantanı nereye koyarsın?
Çantamı arkaya koyarım. Önden görünmesin diye.
Arka kapı. Evet. Evet.
Ondan sonra da el frenini indiririm.
<laughs> Evet.
Sonra vitesi D'ye alırım. Otomatik çünkü.
Bir dakika bak şimdi arabayı çalıştırmadan nasıl D'ye alıyorsun?
E şimdi çalıştırırsam giderim.
Ha, tamam peki.
Seninle nasıl sohbet edeyim?
Özür dilerim, kusura bak.
Allah Allah.
What if God was one of us?
İlerliyoruz sayın seyirciler. Evet, burada gölge var. Evet. Peki siz arabayı şey yapmaz mısınız?
Ne?
Yıkatmaz mısınız?
Vallahi şu şoförüm yıkatıyorsa o yıkatıyor. Ben ilgilenmiyorum.
<laughs> Ya bak bak bak.
Vaktim yok ki.
Ay bak, bakın işte, işte bakın dizinizle, dizinizle araba kullanırsanız <laughs> olacağı bu işte.
Vaktim yok ki. Olacağı bu. Olacağı bu. Ne yapalım?
Evet.
Böyle işte arabam da benim gibi.
<laughs> Nasıl senin gibi? Sen de mi böyle? Çarpı ne oldu yani?
Ne yapayım? Ne yapayım?
He.
Böyle dağınık.
Dağınık diyorsun.
İçerisi feci zaten.
Bir bagaja bakalım ne varmış. Evet, bagajı açıyoruz. Evet. <laughs> Bagajda maaşa diye ayakkabı diyet diyette misin?
Şeylerimiz, ayakkabılar. Ee, yok ama özen gösteriyorum kendime. Daha diyete girmedim.
Niye kaçtın yine oradan şimdi?
Ee, kamera bu tarafa geçti.
Ha peki tamam, özür dilerim. Ben yine bir şey, benden mi kaçıyorsun dedim.
Var ya sevgili izleyenler, şu adamla, şu ünlü muhabirle, <laughs> Taner'le, Kıvırcık'la ne kadar zor biliyor musunuz röportaj yapmak?
Evet. Evet. Ünlü. <laughs> Kıvırcık. Aşk olsun. Ben ne yaptım ki?
Hem idare ediyorsun, hem esprilerine katlanıyorsun, hem <laughs> laf yetiştiriyorsun.
Aşk olsun. Ben de arabada neler, bir şey söyleyeceğim. Arabada neler gördüm de onları ben seni rencide etmek için söylemedim burada.
Aşk olsun.
<laughs> Ben evet, teşekkür ederim.
Ama ben senin için geldim. Arabam için değil ki.
Doğru söylüyorsunuz.
Araba araç sevgili izleyenler.
Araba araç. Doğru söylüyorsunuz.
Önemli değil. Ha yüksek model ha alçak model.
Alçak model. Önemli olan yerden kessin.
Sizi götürüyor mu bir yere?
Tabii.
Budur.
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 Bak.
Halk model.
Aferin, ne güzel. Gerçekten, gerçekten biz size çok teşekkür ediyoruz bu sıcak söyleşi için. Evet. <laughs> Öpeyim hanımefendi, öpeyim. Bak ne kadar naziyim, ne kadar naziyim. Sesi kesildi artık, konuşamıyor. Yarın sabah yayını var çünkü. E, ondan şey <laughs> yapmak istiyor. Size de çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bir daha diyor dizimle arabada kullanmayacağım.
Kullanmayacağım tabii ki. Onu ben anı diye anlattım.
Ha, ha. Ama böyle tamam ha.
Kullanıyorum falan zannetmeyeyim. Hayır, anı, anı dedi ya, vardı anılarımdan bir tanesi.
Anı. <laughs> Evet.
İşte anı bizde çok. Bu arada şunu söylemek istiyorum.
Buyurun hanımefendi.
Gerçekten e, trafikte e, yol almak çok önemli. Yani ne olur hepimiz dikkat edelim. Ben gündüz gece hep farlarım açık gidiyorum.
Ha, yatarken farı kapatıyor musunuz?
E, bu yatarken kapatıyoruz.
Kapatıyor.
Ama gerçekten bu çok önemli.
Doğru.
Dikkat etmek önemli. Madem güzel bir program yapıyorsun, güzel bir mesajla bitirelim.
Evet.
Arabanız ne olursa olsun, boş verin. Siz ayağınızı yerden kesiyor mu? Siz ona bakın.
Farınız açık olsun.
Farınız açık olsun. Hiçbir şeyi kafanıza takmayınız.
Kaybetmeyin. Gaza basın gidin.
Mutlu mutlu yol alınız efendim. Tüm yollar iyi şoförlerin olsun.
Evet. Ha?
Ay, kamyoncu şeyi o atasözü.
Aa bak. Vallahi.
<laughs>
Eski kamyoncu zaten kendisi. Tabii çimen.
Tüm yollar iyi şoförlerin olsun.
<laughs> Hadi gazlıyoruz.
<laughs> Haydi.
<laughs> Hadi son.
<laughs>
If I could sing my song to you, I'd tell you how my heart is broken too.